Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizinle birlikte böyle ders çalışma vlogu çekmek istedim. Romantize edeceğim ders çalışmayı. 2 saatlik bir çalışma yapmayı düşünüyorum. Ve size de çekip size de motivasyon olsun istedim. Şimdi ilk önce sevdiğim bir YouTuber'ın videosunu izliyorum. Vize haftası vlogunu. Şu Clarissa. Ondan sonra da kahve yapacağım. Dün yeni bir kupa aldım. Onunla kahve yapacağım. Ondan sonra da derse geçeceğim. Umarım bu videoda size vizelerinizde, yazılılarınızda, hepinize motivasyon sağlar. İyi seyirler. Hadi derse geçelim.
Evet, ben birazcık baktım slayta. Şimdi de dışarı çıkacağım. Onun için yanıma akşam yemeğimi hazırlayacağım. Akşam yemeği olarak ton balıklı lavaşta dürüm yapacağım. Çünkü canım öyle bir şey çekti. Bir de son zamanlarda çok fazla karbonhidrat tükettiğim için akşama öyle hafif bir şey yapayım dedim. Öğlen de yoğurt ve granola yiyeceğim. Zaten sabah kahvaltım çok güzeldi. Şimdi yoğurt ve granola mı yapayım? Ya normalde ben Activia'nın yoğurtlarıyla yapıyorum bu arada granolayı. Çünkü öyle daha çok seviyorum ama şu an Activia'nın yoğurtları bitti evde. Onun için ben de geçen süzme yoğurt almıştım. Süzme yoğurdu balla karıştırıp yapacağım. Elmam da var. Elma da keserim üstüne. O şekilde bir öğün yapacağım şimdi sizinle birlikte. Sanırım bu günlük vloga çevirecek gibi hissettim. Ama ders çalışmak daha çok olur büyük ihtimal içinde. Hani görüntülerden oluşan bir video olur. O şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi biz Atay'la buluştuk ve sizi çok güzel bir yere sabitledim ya. Şişhane'de indik metro ile. Buradan yürüyerek Karaköy'e geçeceğiz. Hava da çok güzel. Fırtına bekleniyordu bugün ama havaya bakar mısınız? Çok güzel gözüküyor. Ay. Neyse, çok zorlamaya gerek yok. Arkadaşlar, Atanın yön bilgisi çok kötü ve ben de onu böyle arada
Bu arada bu sene senden kat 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 senden kat kat güzel.
onu bir dakika.
Ya Tuğçe'nin yön bilgisi falan güzel değil.
Arada onu
Yani benden daha iyi olduğu için ve Navigasyona bakarken hep o baktığı için iyi gibi geliyor.
Hayır. Hayır bu arada.
Ama mesela bir kere şey olmuş işte, bir yere gidecektik. Tuğçe de bana şov yapmak için şu an gideceğimiz yere sadece bir kere bakacağım ve bir daha bakmayacağım dedi ve yolda 40 kere baktı ve benim bunu <laughs> fark etmediğimi zannetti.
Hayır, bir dakika. Benim yön bilgim daha iyi ve şimdi Atay'ı test ediyoruz.
Bitti.
Bakalım bizi Karaköy'e indirebilecek mi Şişhane'den?
Ben buradan 5 kere geldim.
Aşırı merak ediyorum yani. Ama hangi yollardan götürecek bakalım. Arkadaşlar ben evdeyim. Şimdi en sevdiğim soda olan Frenk üzümlü ve karadutlu Avşar'ın sodasını, gazoz mu soda mı? Soda sanırım. İçiyorum ve bir yandan da kitabımı bitireceğim. Yaşamak kitabını biliyorsunuzdur zaten çoğunuz. Güzel bir gündü. Hatta bayağı güzel bir gündü. Akşam da, akşam dedim şu an zaten akşam da böyle 11.30 gibi falan da babamlar gelecek. Babam, Numan abim, Yasin. Onlar Erzurum'a gitmişler. Onun dönüşünde benim evimde kalacaklar. Yarın sabah da gidecekler ama çok mutluyum çünkü 1,5 ay falan oldu yani babamı görmeyeli, annemleri görmeyeli. Onun için bir hasret gidermece olacak. Salı günde yani bundan bir gün, 1,5 gün sonra da kardeşlerim geliyor. Onu da ayrı bir video olarak çekerim. Ondan sonraki hafta da eve gideceğim. Yani gerçekten evi çok özledim. Bu sene gerçekten hiç boşluğum yoktu gidebilmek için. Öyle. Yani böyle bir video oldu. Şimdi kitap okuyacağım dediğim gibi. Evet arkadaşlar, editteki Tuğçe'den selam. Şu an edit yapıyorum. Kardeşlerim yarın geliyor. Yani aslında dünü hemen bugün editleme kararı aldım ve edit yapıyordum. Şimdi size birazcık Yaşamak kitabı hakkında konuşayım ve videoyu bitireyim dedim. Çünkü tam olarak bir bitirme yapmamışım.
Yaşamak kitabını şöyle ben beğendim. 7 puan verdim. 7'ye 10 verdim. Ama çok fazla dramatiklik vardı kitapta ve ben aslında dramatiklik okumayı seven bir insanım. Hani üzgün şeyleri okumayı çok severim. Ama adını neden yaşamak koydunuz? Ölmek falan koysaydınız, anladınız mı? Çok fazla ölüm vardı. Bir tık zorlama olmuş bu kadar çok insanın ölmesi. Ama yani bayağı ağlattı beni. Uzun zamandır bu kadar çok bir kitaba ağlamamıştım. Şimdi de Kirpinin Zarafeti kitabına başladım. 30'larda, 36'da falanım ve çok seveceğim gibi durdu. Bakalım bu hafta işte kardeşlerim geleceği için ne kadar çok okuyabilirim bilmiyorum ama böyle altını çizerek okumak isteyeceğim bir kitap olacak sanırım. Editten sonra zaten kitap okurum. Öyle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Düzenli videolar atıyorum. İnşallah daha da düzenimi oturtursam böyle 2 ay boyunca haftada bir kere video atarsam belki video sıklığımı arttırırım. Çünkü ilk başta hedefim haftada bir video atmak ve bunu da 3 haftadır yapıyorum. İnşallah da devamını getiririm. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Öptüm. Bay bay. Evet dostlar, şu an bu video çok alakasız çekiyorum ama artık önümüzdeki hangi vlogu çekersem bu videoyu ona koyacağım. Çünkü şu an çok güzel vibingliyoruz kızların deyimiyle.
İstanbul.
Evet. Haliç'teyiz, Fener kısmında. Hayat da burada.
Beni soldan soldan çekebilirler.
Ay beni oradan çekme.
Onu da
Sol işte, sağ işte.
Ha, sol oldu tam değil mi?
Böyle. Şöyle. Bu açıdan video almıyoruz.
Çok güzel piknik yaptık. Piknik yaptık.
Yasak.
Cips yedik.
Kahve içtim.
Kahve içtik.
Bakamıyorum şu an.
Neden varoşluğumuzu anlatıyorsun?
Elif bize hurma topçuğu yapmış. Çok güzeldi.
Evet.
Aşırı lezzetliydi.
Birazdan da yürüyeceğiz.
Buradan tramvay geçiyor. Birazdan yürüyeceğiz ve teleferiğe bineceğiz.
Hayır, teleferiğe binmeyeceğiz.
Neden?
O sonra.
Sonra teleferiğe bineceğiz.
Öyle demedik mi?
Karar vermedik daha.
Birazdan. Yani öyle. Çok güzel bir gün oluyor.
Arkadaşlar aşağıya yorum bırakın. Pierre Loti'ye mi gidelim, Balat'a mı?
Evet. Ve kim kazanacak bakalım.
Ama çok geç olabilir kanka o zaman.
Kim kazanacak bakalım.
Tahmin edin.
Tahmin edin.
Biz gitmeden tahmin edin.
Hadi 10 saniye sonra belli olacak nerede olduğumuz.
Tuğçe kazananların yorumunu beğenecek.
Şu an durdurun. Hepsini beğeniyorum zaten. Şu an durdurun ve yorum yapın şuraya gittiniz diye.
Artı ben de beğeniyorum.
Evet.
<laughs> Ben de beğeniyorum lan.
Türkiye'de.
Evet.
Hadi.
Hadi. Hayat da beğenecek. <laughs> Çok güzeliz.
Yeter Tuğçe.
Maşallah.
Bye bye.
Bu ayrı bir video olacak sanırım komple.